Konuk oyuncu.
Nasıl geliyor? Wow, ew, arkadaşlar, wow. Wow. Vay canına.
Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyorum? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sizlerle birlikte Mine'nin hesabına giriyorum arkadaşlar. Yani hesabına giriyorum demişim. <laughs> Pardon. Bugün arkadaşımla beraber video çekiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok istemişti. Ben de onun kırmak istemediğim için onu da oyuna davet etmek istiyorum. Onunla beraber pet takası yapacağız. Şu an nerede geldi mi bilmiyorum. Evet gelmiş. Arkamda mı? Nerede? Ben buradayım. Dur, evimin hemen önüne gideyim bari. Hemen arkadaşlar onun hemen onun yerine gidiyorum. Şu şekilde. Onun evi burada. Hemen onun evine gezmek istiyorum. Onun hesabını puanlayacağım şimdi. Şu şekilde. Bakın böyle bir evi var. Gerçekten evine bayılıyorum. Bu posteri nereden aldı hiçbir fikrim yok. Nasıl aldım bunu? İnşallah bu videoyu izlersin. Kapıda çaldım. Neyse. Bakın şu şekilde herhalde o da Waltz seçti. Biz ikinci olduk diye hatırlıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Ondan sonra bu şekilde yerler var. Gerçekten evi bence bana göre çok güzel arkadaşlar evi. Şu yukarıda, yukarısı da şu şekilde arkadaşlar. Yukarıya şimdi çıkmayayım. Videoyu durdurmak istemem. Karakterini puanlayalım bir de. Karakterinin şeyi çok güzel gerçekten. Karakterine de bayılıyorum. Oha çok güzel. Nereye gittin? Nereye gitti? Bakın şu şekilde bir karakter var. Şimdi onunla pet takası yapmak istiyorum. Onunla pet takası yapacağız arkadaşlar. Şu bir önümüzden çekilsin. Evet. Ona ne verelim? Bakın benim bir sürü petim var. Gerçekten hepsi de birbirinden güzel. Ay yanlışlıkla bunu verdim. Arkadaşlar çekiliş istiyor musunuz? Çekiliş yapayım mı? Ateş tilkisini verdim. Çekiliş yapmamı istiyor musunuz? Ee, bu sağlık dostu zaten sahibim diyeyim. Çünkü bu sağlık dostu gerçekten sahibim. Arada arkadaşlar onun hesabı da bakın şu. Siz de ona arkadaş isteği atabilirsiniz. Hmm, ben ateş tilkisini vermeyeceğim. Şekerparemi verelim. Şekerparem ne güzelliği şaka mı? Bana da arkadaş isteği atabilirsiniz arkadaşlar. Benimki bu. Onunki bu. Galaxy güvercin tamam. Tamam diyeyim ve vereyim ya. Ne olacak? Benim çok yakın arkadaşım hem de okuldan da arkadaşım arkadaşlar, sınıfından kabul ettik. Bu arada ben arkadaşlar ben bu oyunu tek elimle oynadığım için azıcık zorluk çekiyorum. Şimdi ona biz e, Wolves kaplanı verelim. Evet, Wolves kaplanı verdik. Bakın iki ayaklı pofuduk verdi. Yok ya, bu salak dostu zaten sahibim diyeyim. Çünkü aa vay canına diyor. Wow wow diyor. Bu salak dostu da zaten sahibim diye biliyordum arkadaşlar.
Bakın şu şekilde çok güzel. Bayağı güzel. Aa, ay ejderhası çok güzel. Evet evet. Evet evet evet. Ah, aldık arkadaşlar. Adını çok... Vay canına. Arkadaşlar çok güzel. Yalnız güzelliğine bakın. Çok güzel. Tekrardan seninle yapmak istiyorum canım. Aşkım. Ben seni çok seviyorum. Arkadaşlar benim herhalde en iyi arkadaşlarımdan bir tanesi. Biliyorsunuz ki benim en iyi arkadaşım Esra. İkinci olarak o. İkisini de ayırt edemem. Oha! Bu ne? Hemen kabul edeceğim. Onayladım. İnşallah verir. Vay canına. Arkadaşlar benim bir yandan da takipçim olduğu için her şeyi veriyor bana şu an. Video oyunu diyeyim bari. Video oyunu. Bu çok özel bir şey. <laughs> Arkadaşlar yok ya, bu karakteri kötü oldu. Tamam güzelmiş, tamam. Şaka şaka. Hadi şimdi tekrardan ta- takas edelim arkadaşlar. Bak bu, bu daha güzel. Şimdi ona ben güzel bir şey ver- vermek istiyorum. Çünkü gerçekten takipçim. Ve onu çok severek seviyorum yani. Severek dedim yanlışlıkla. Tiki'yi verelim. Hayır ya, bu saat hayır. Bu sadık dostu zaten sahibim diyeyim bari. Çünkü galiba sahibim diye hatırlıyordum. Bakın yani. Yalnız bana, ben ona kötü şeyler verirken o bana çok güzel şeyler verdi. Canım arkadaşım. Onu çok seviyorum. Evet, şu an takas yapıyoruz. Vay canına. Kar baykuş yok ya. Bunlara sahibim. Binek istiyorum diyeyim. Binek. Ay, binek. Binek sağlık dostu istiyorum. <clears throat> Binek sağlık dostu istiyorum. Sonra parti yapalım bence. Vay canına, şekerparemi verdi. Ama ben sana şekerparemin yerine gergedan mı? Oha, iki ayaklı kapibara mı? Vay canına. Vay, aa, hayır diyor. Tamam tamam, değiştiriyoruz. Arkadaşlar herhalde en sevdiği hayvan iki ayaklı kapibara olduğu için beğenmedi. Haklı. Ateş ejderhasını verelim. Buz ejderhası. Bence ateş ejderhasını be- beğenir gibi geliyor. Nasıl? Almak ister misin? Al, yazayım mı? Almak ister misin diyeyim. Arkadaşlar bu arada çekiliş yapmamı istiyor musunuz? Çekiliş yapmamı istiyorsanız lütfen videonun altına... Ah, tamam, almak istiyor. Eğer çekiliş yapmak istiyorsanız videonun altına e, adınızı ve kodunuzu yazıp yapacağız. Ama hangi çekilişi ya- yapacağım karar veremedim. Wow, wow, wow diyor arkadaşlar. Kalp atıyor. Ya seni yerim ya. Bu kız çok iyi. İyilik meleği. Ay. Bu arada arkadaşlar herkes bana arkadaş isteği atıyor. Gerçekten kabul etmek istiyorum ama kabul edemiyorum maalesef ki.
Hmm, çünkü sınıra ulaştı artık. Ama bence bir videomda aa, yaygın. Onda da varmış. Hemen değiştirelim. Hayalet atı verelim bence. Hayalet at. Hayalet at ne dersin? Almak ister misin diyeyim. Daha fazla şeker için yerim kalmadı. Daha fazla pet için yerim kalmadı. Bunu diyor, anlamadım ki. Bu sağlık dosta zaten sahibim. Sağlık dosta zaten sahibim. Daha fazla şeker için yerim kalmadı. O ne be? Hayır ya. Tukan'dan sahibim. Arkadaşlar siz hangi çekilişi, hangi çekilişi yapalım? Ayıcık çekilişi mi yapalım? Yoksa mor kapibara mı yapalım? Ne yapalım? Arkadaşlar bu videoyu izlemeyenler yapamaz. İlk önce kanala abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. Ay yanlışlıkla onayladım. Hayır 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 reddedelim. Yanlışlıkla onayladım çünkü. Hemen arkadaşlar siz hangi çekilişi istiyorsunuz? Bakın eğer çekilişe katılmak isterseniz abone oluyorsunuz. Like atıyorsunuz. İlk önce abone oluyorsunuz tabii ki de. Like atıyorsunuz. Adınızı ve kodunuzu yapıyorsunuz ve topluluğu takip ediyorsunuz. Ee, bir de videolarımı takip ediyorsunuz arkadaşlar. Çünkü videolarımda da bazen ne söyleyebiliyorum. Her, her yerde artık söyleyeceğim. Bakalım çekilişin kazananı kim olacak? <clears throat> Kaç kişilik çekiliş yapalım? İki kişilik çekiliş yapalım bence. Bakalım. Üç kişilik çekiliş yapalım ya. Çok kişi, az kişi oldu böyle de. Bakalım çekilişi kim kazanacak? Bu arada bize bir sürü şey veriyor ama ben bunların sahibim zaten. Bakın bizim zombi aksolotumuz var arkadaşlar. Kaç gündür videoyu yayınlayamıyorum. Gerçekten çok özür dilerim. Ona biz bence güzel pet verelim bu sefer. Gözümü kapatacağım, tamam mı? Şuradan bir pet seçeceğim. üç, iki, bir. Bakalım. Buna tıkladım. Rengi çıktı. Hayır ya. Yok. Yok canım. Yok canım. Yok canım. Yok canım. Bu arada şarjım az kalmış. Şarjım az kaldı. Aa evet. Çok güzel. Gri şeker kahverengi kedi. Wow. Wow. Okey dedim. Vay, ya arkadaşlar bu kız iyilik meleği. Bu kız çok tatlı bir kız. Allah düştü. Arkadaşlar çok güzel verdi. Arkadaşlar herhalde videoda olduğumuz için hepsini veriyor bana. Çok iyi bir kız ya. Ben seni yerim. Bakın Muz Kaplanı nasıl sahiplendi.
Arkadaşlar bana bu peti verdi. Ateş e, ejderhasını. Ben ona granül şeker verdim. Küçük bir yer değişimi yapmak zorundaydım. Çünkü eve misafirler falan geldi. O yüzden ben küçük bir yer değişimi yaptım. Şimdi bence benim evime gidelim. Ben evine arkadaşlar yetenekli. Yetenekli diyor. Ya seni yerim arkadaşlar. Ben bu arkadaşımla galiba bayağı video çekeceğim. Eğer sizler de video çekmemi istiyorsanız dediğim gibi bir tane daha çekiliş yapabilirim. Ve arkadaşlar adınızı, kodunuzu abone olup abone olup like atıp e, tekrardan yazmanız gerekiyor. Ev hayvanı diyor. Ne diyor anlamadım. Arkadaşlar ben ona çok güzel bir şey vereceğim. Ona hediye etmek istiyorum. O da pembesi aslanı. Efsanevi ev hayvanı diyor. Yani. Dın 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 dın. Köpek B L sıfır sıfır. Ee, arkadaşlar <laughs> diyorum. Tamam hadi kabul edelim. Arkadaşlar hadi ona da hediyem olsun. Bu peti ben ona <laughs> vermiştim. İnşallah benden hatıran kalır. Ha, gitti dışarı. Hadi biz de gidelim o zaman. Bakalım ne yapacak? Ne yapacağız? Parti mi yapalım? Oyun mu oynayalım? Hadi Crazy Run'a gidelim. Nereye gidiyor? Nereye gidiyorsun? Crazy Run'a gidelim. Cruise Run. Crazy Run'a gidelim mi diyelim? Crazy Run'a gidelim mi diyor. Arkadaşlar arkadaşımla bir gün arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi ben ışın, ışınlanıp hemen ışınlanalım. Evet. Beni göremeyecek sanki. Evet. Tamam. Gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada siz ona arkadaş isteği atabilirsiniz. Takas etmek istiyorsanız. Ben videonun sonunda hangi peti vereceğimi çekilişin sonuçlarını açıklayacağım. Açıklayacağım diyorum çekilişin sonucu. Benim de kafam karışık arkadaşlar. Evet hemen. Ben zırh kullanmadan ama zırh kullanmadan. Hadi. Mini oyuna giriş yaptığınız sunucun herkese açık olacak. Tamam. Herkese açık olacakmış arkadaşlar. Ama herhalde dünyamızda çok kişi olmayacak diye hatırlıyorum. Ay çok heyecanlandım kız. Dın dın dın. Dın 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 dın. Sonra arkadaşlar başka bir oyuna gitmek istiyorum. Bakın herkes var bu oyunda <laughs> maalesef ki. Şöyle. Oyun esnasında çok konuşamayacağım çünkü ben iki elimle oynadığım için. Şöyle bakalım kim kazanacak. Bakalım kim kazanacak dedim. Mine mi kazanacak? Arkadaşlar herhalde Mine kazanacak gibi görünüyor.
Uhu! Ah be, düştük arkadaşlar. Düşmek en kötü şey burada, biliyor musunuz? Düşünce çok şey oluyor ya. Ah, kalkıyorduk az kalsın. Bakalım kim kazanacak? Tamam artık düz, düzgünce. Arkadaşlar bir yandan da konuşmak istiyorum. O kazanacak galiba çünkü ben bir yandan da şey yapıyorum. Oha, ne oluyor arkada? Evet, o öne geçti arkadaşlar. Çünkü yani ben bir yandan tutuyorum, bir yandan tutmuyorum ya. O yüzden oluyor. Çünkü kamerayı gerçekten tutmak çok zor. Kaybettik ya. Uhu! Arkadaşlar ya biz en sona kaldık. Ya. İki kat ödül yap diyelim bari de bir işe yarasın ödülümüz. Neyse, Allah'tan bu özelliğim var. Güleyim bari. Güleyim. <laughs> Hadi bir kere daha gel gidelim. Gel hadi gidelim. Arkadaşlar herhalde şu an hala özel dünyadayız. Bu arada ben varım. Herhalde hala özel dünyadayız diye, diye düşünüyorum. Aa, Mine çıkmış. Herhalde şu an özel dünyada değiliz. Özel dünya. Ha tamam. Özel dünyadayız. Evin orada buluşalım. Tamam ben geldim bakalım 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 nerede? Mine Şikomuş. Gerçek adı bu arada Mine değil arkadaşlar. Ama gerçek adını ben bilmem söylemek istiyorumdur. Aha, evini değiştirmiş. Hemen evine de like atalım. Ben like atmışım zaten. Arkadaşlar şimdi evine gezelim hadi onun. Hadi bakalım evini gezelim. Bakalım evine bakalım. Madem bu evin vardı ilk defa neden çıkarmıyorsun kızım? Sanki burası çok boş olmuş. Sanki burası çok boş olmuş. Bonnie X D kim be? Kimler geliyor arkadaşlar dünya? Allah. Kimler geliyor dünyama? Tam sadece Mine, Mine var. Arkadaşlar gerçek adını söylemek istemiyorum. Çünkü belki istemez kendisi. O yüzden onu şey yapmayalım. Ona sormadan olmaz. Wow, evi güzel. Evini beğendim. Şimdi üst katına çıkmak istiyorum. Bakalım üst katına ne var? Ofis. Ofis yapmış arkadaşlar kendine. Bakalım ofisimize. Burası benim e, <laughs> YouTube YouTube stüdyom arkadaşlar gibi olmuş. Ajans gibi olmuş. Wow, evi, ev çok güzel diyeyim bari. Ev.
Arkadaşlar şimdi aşağı iniyorum. Aa, ah. Ee, güzel ev. Güzel ev. Güzel ev. Güzel ev. Güzel ev. Wow, seviyorum. Çevrim içi. Sen çevrim içi, ben çevrim içi. Allah düştü kameramız. Kameramız düştü. Şekerler için teşekkürler. Ya petler için teşekkürler diyor bence. Onun gibi bir şey diyor. Hemen ona saat. Hadi o zaman bir, bir foto. Foto. Tamam, fotoğraf çekelim hadi. Wow, çok güzelsin. Kı Ay. Aa, olmuyor ya. Çekilemedik. Foto çek. Fotoğraf, fo- bir foto çek dedim ona. Senin ay bir foto çek dedim. Bakalım çekecek mi? Bakalım. Ben bu arada e, benimle fotoğraf çekmek ister misin canım benim? Bakalım. Bir dakika. Onunla ben dans edeceğim. Dın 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 dın. Neden arkasındayım arkadaşlar? Neden onun arkasındayım? Çok merak. Ha, tamam tamam yapmak istediğini anladım bakın. Tamam. Ona kalp atmak istiyorum. Kalp atalım. Dın. Dın. Aa, beni çekmiyor. Beni çekmiyor musun yoksa canım? Geleyim yanına. Yoksa benimle fotoğraf çekilmek mi istemiyor onu anlamadım. Canım benim. Ama çok arkadaşım gerçekten çok seviyorum. Bugün yaptığın her şey için çok teşekkür ederim. Beni kırmadı arkadaşlar. Onunla mesajlandık ve beni kırmadı. İçin de çok teşekkür ederim. Ona ben bir hediye vermek istiyorum. Bugünün benden hatırası kalsın diye. Ona bir küçük bir hediye vermek istiyorum. İnşallah sevinir. Aa, kabul etmedi. Hemen bakalım arkadaşlar. Bence yükledi. Wow. Wow. Arkadaşlar çok güzel olmamış mı? Bakın arkadaşlar onun hesap, hesabı çok güzel. Bu kim? Aa, beni etiketlemiş. Beni etiketlemiş. Bakın arkadaşlar siz de e, onu takip etmek istiyorsanız buradan takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi tamam hadi gel aşağı inelim. Hadi gel. Ben neyse onu beklerim aşağıda. Gel diyeyim mi? Gel bakalım. Dur ama ona arkadaş e, sağlık dost takası isteği atacağım. O bana ne verirse versin. Hiç e, şey değil ama o sadece mutlu olsun. Bugünün hatırası kalması istediğim bir şey vereceğim ona. O da pembesi aslanı diyeyim. Tamam, kabul ederim. Kabul ederim. O zaman senden bir hatıra kalır burada ben. O zaman senden bir hatıra kalır canım benim. Wow, wow. Diyor wow diyor wow. Wow yapıyor. Moda pembesi aslanım gitti. Hmm. Arkadaşlar ben ona daha güzel bir şey vereceğim. Ona ben mavi kirpi diyeyim, moda pembesi aslanı isteyeyim. <laughs> Onu çok sevdim ben ya. Evet arkadaşlar şimdi onunla beraber takas yapıyoruz. Takas yapıyoruz, takas yapıyoruz, takas yapıyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar takasımı kabul etti ve ona bir mavi kedi hediye ettim. Mavi kedi hediye ettim ona. Mavi kedi deyip duruyorum ben de. Niye bana hiç kimse hediye yapmıyor? Mesela ben şu duvara kurabiyem yazmasını bekliyordum. Üzüldü. Ya canım ben seni çok seviyorum ya. Aşkım. Ay bu odasını gördük mü? Görmüşüz, tamam. Hadi gel benim evime gidelim. Evim. Evimde saklambaç oynayalım hadi onunla. Saklambaç oynayalım. Evim gel. Gel diyeyim. Gel. Evime doğru gidiyoruz. Saklambaç oynamak istiyorum onunla. Arkadaşlar zaten ben hiçbir kişiyle video çekmedim. Gel bakalım evime. Gel yazayım. Ya hem de ona binek vermiştim arkadaşlar. Gel. Saklambaç diyeyim. Bu arada saklambaç yapmak istiyorum. Saklambaç. Saklambaç oynayalım mı dedim. Saklambaç oynayalım mı? Tamam. Ben sayıyorum o zaman. Hadi. Sayıyorum. Burada sayacağım arkadaşlar. Ben burada say... Allah ödüm koptu. Hile yapayım mı? Hile yapmayı severim. Hadi bir kere hile yapayım. Bir kere hile. Tamam. O zaman iki, iki, bir dakika sayıyorum. Bir dakika. Bir, iki, üç, on sayıyor.
O sayıyormuş. Kaçın kaçın. O sayıyormuş. Arkadaşlar o saydığı için ben buraya saklandım. Allah. O sayıyor. Evet. Ay görünmeyelim. Bakın şu an şurada. Onunla videolarımız gelsin mi? Şurada şu an beni görmüyor. Ha beni görmüyor ki. <gasps> Ya hayır ya. Koş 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 koş. Koş koş. Sobeleyeceğim. Woohoo! Ben sobeledim, sobeledim, sobeledim. <laughs> Diyorum. Hadi. Hadi. Hadi say. Neyse ben sayayım hadi. Arkadaşlar hileye ne dersiniz? Ben hileleri çok severim diyormuşum. Neyse hadi say. Ben sayıyorum diyor. Ben saklanıyorum say diyor. Tamam. Arkadaşlar. <laughs> Bakıyoruz ona şu an. Arkadaşlar ona baktım ama göremiyorum ya. İşte hileler bunlar. Tamam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Saymışım ki. Saymıştım ki. Ya hayır ama ya. Sobeledi ya. Ben saklanıyorum. Sayıyorum. Saklan diyor. Tamam. Saklanalım arkadaşlar. Ben bu sefer şey saklanmak istiyorum. Buradan gidersek kesin yakalanırız. Tamam ben şuraya saklanacağım. Çok kötü yere saklandık arkadaşlar ya. Bizi görüyor mudur acaba şu an? Ay bizi görecek. Şu an çıkarsak kesin sobeler. Kaç kaç kaç, Allah gördü galiba. Allah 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 gördü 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 gördü. Hayır ya. Aa görmemiş. Sobe. Oh be ben yaptım. Ben yapıyorum. Ben saklanıyorum. Allah. Ben saklanıyorum sen say diyor. Tamam. Tamam. Ben sayıyorum saklan diyorum.
<laughs> Arkadaşlar hileyi çok... Tamam hadi bakmayalım. Tamam. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Tamam bitti. Bitti. Bakalım nereye gitti. Arkadaşlar en son şurada gördüm onu ama. Bakalım orada mı? Ya hayır ama ya. Hile yapıyor ama bu yerinden kaçıyor. Ben saklanıyorum sen say diyeyim. Bakalım. Arkadaşlar bir Arkadaşlar bir hile yapıp gitsek mi? <laughs> Bakalım onu buradan izleyeceğim. Bakalım aşağı, bakalım buraya çıkmayı düşünecek mi? Ya da oyundan mı çıkacak çok merak ediyorum. Evini de bakalım da. Belki oyundan çıkar. Boşu boşuna şey yapmayalım. Bakın evi orada. Bakalım ne yapıyor şu an. Ay. Two hours later. Biz o sırada toplayalım. altmışımızı. altı yüzümüzü. Arkadaşlar ya yazık ya. Hayır ya. Arkadaşlar ben içeri gidiyorum. Allah. Koş koş koş. Ha ha ha. Yere saklandım, hayatta söylemem. Ha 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 ha. Dın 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 dın. Nasıldı? Hadi saat dost takas edelim yine. Bakalım ona biz ne verelim? Arkadaşlar Galaxy güvercini vermişti. Ne verdiği hiç fark etmez. Hayır ya, ben onu sana hediye ettim. Hayır. Hayır ya. Tamam. Ona, o bana güzel, e, o bana bir sürü güzel iyilik yaptığı için ve videoma katıldığı için ona her şeyi kabul ediyorum. Ve çok güzel arkadaşlar. Gerçekten ben bu arkadaşımı çok seviyorum. Siz de inşallah seversiniz. Hemen şöyle gidelim. Tamam, bence videomuzu bence sonlandıralım artık. Sizce? Dur kankam gelsin. Gel diyeyim. Gel diyeyim. Gel dedim. Gel. Neredeysen gel. Gel, oyundan mı çıktı yoksa? Oyundan çıktıysa çok üzülürüm. İnşallah oyundan çıkmıştır. Onun bazen de internet çekmiyor arkadaşlar. Heh, tamam. Video bitti. Bitti. Benim ay bitti dedim. Benim bitti. Hoşça kal diyelim bari. Hoşça kal.
Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Hemen yanıma gelsin. Nasıl ya? Elif nasıl geldi dünyama? Elif sadık dost takas edelim mi diyor. Nerede şu an o? Oha lan nasıl? Nasıl şu an burada? Nasıl şu an burada? Evi yok. Ev yok. Elif gelmiş. Arkadaşlar konuk oyuncumuz var bu arada. <laughs> Konuk oyuncu Elif inşallah arkadaşımızdır. Arkadaşlar inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Arkadan da Elif geliyor. Arkadaşlar çok sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Bu videoma da bu arada katıldığın için e, Mine'ye çok teşekkür ediyorum. İnşallah videoyu bunu izler. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve abone like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi çekilişe katılmak istiyorsanız abone olup like atıyorsunuz. Adınızı ve kodunuzu yazıyorsunuz. Bu kadar. Hadi bay bay.